Türkiye Ekonomi Kurumu'nun 14. Sempozyumu. Yani 14 yıldır yapıyoruz. Bu sempozyumları özellikle Anadolu'daki üniversite Gazi ünvanı verilmiş 1921'de 1. Meclis tarafından Gazi ünvanı verilmiş bir şehrimiz, diyarımız. Bu nedenle heyecanlıyız, onurluyuz, gururluyuz. Yani Gaziantep, Kurtuluş Savaşı'nın ve milli mücadelenin merkezlerinden birisi olmuştur. Bu nedenle heyecanlıyız. Bu kentin Kuvayi Milliyeci Kara Yılanı var. Eminim biliyoruz hep. Şahin Bey'i var. Ve bu kentin küçük yaşta şehit verdiği Mehmet Kamil'i var. Bugünlerde özellikle burada olmaktan, Kurtuluş Savaşı'nı ve milli mücadeleyi anmaktan ayrıca heyecanlıyız ve gururluyuz. Özellikle bugünlerde. Bugünlere geldiğimizde Gaziantep Üniversitesi'ni belirtmek iyi olur. Gaziantep'e gelişimizin heyecan verici bir yanı yaklaşık 12 bin öğrenciye eğitim veren bu kurum var bir kere. Ama belki daha da önde gelen aynı önemde Gaziantep Sanayi var. Türkiye'nin hani Anadolu Kaplanı denilen ilk şehirlerden birisidir Gaziantep. Sanayisiyle, sanayisinin yaptığı ihracatla özellikle bu bakımdan da burada olmaktan ve bu şehrin sanayisini tartışmaktan, konuşmaktan heyecan duyuyoruz, duyacağız. Kısaca biz yani Türkiye Ekonomi Kurumu kimiz ve bu sempozyumları neden, hangi amaçlarla yapıyoruz ona değinmek istiyorum. Türkiye Ekonomi Kurumu Büyük Atatürk'ün önerisiyle 1929'da 12 Aralık 1929'da kurulmuştur. Ve kurucuları arasında Genç Cumhuriyet'in yöneticileri vardır. O dönemin önde gelen devlet idarecileri vardır. Kuruluş amacı ilginçtir ve birçok başka benzer kurumun, başka ülkelerdeki benzer kurumun dikkatini çekmiştir. Kuruluş amacı birkaç tane. En önemlisi, öğrencilerimiz iyi hatırlayacaklar, 1929'daki büyük bunalımın etkilerini halka anlatmak ve o etkileri azaltmaya çalışmak. Öncelikle bu amaçla kurulmuş. Bu ilginç bir noktadır ve dediğim gibi başka ülkelerde rastlanan bir durum değil. Türkiye Ekonomi Kurumu'nun ikinci bir kuruluş amacı, o zaman da var olan, bugün de var olan ama o zaman alınan önlemlerle hızla azaltılan dış açık. Dış açığı azaltabilmek için yerli malı haftası düzenlemeye başlamış Türkiye Ekonomi Kurumu. Ve bir başka amacı israfı önlemek, tasarrufu özendirmek. Türkiye Ekonomi Kurumu'nun kuruluş tüzüğünde yer alan bu amaçlar bugün hala bizler için önemini büyük ölçüde koruyor. Şunu da belirteyim bu vesileyle, 12 Aralık 2007'de yaklaşık 1,5 ay sonra tasarruf konusunda bir çalıştay düzenleyeceğiz Ankara'da. Gelebilenlerimiz olursa seviniriz. Türkiye Ekonomi Kurumu demek ki biraz evvel belirttiğim amaçlar için kurulmuş ve o amaçlar çerçevesinde örneğin sanayi sergileri, sanayi kongreleri düzenlemiş ve Türkiye'de sanayinin oluşumuna 1930'larda katkı yapmaya çalışmış her anlamda bir kurum. Kurum 1955'te İstanbul'da kurulmuş olan Milli İktisat Cemiyeti ile birleşiyor ve Türkiye Ekonomi Kurumu'nu 1955'te, Türkiye Ekonomi Kurumu adını 1955'te alıyor.